Herkese merhabalar, ben Sinyorkahve. Bugün Brownberry Kolombiya Monteblanco kahve ile karşınızdayım. Kahveyi neden anlattığımı anlatacağım ama belki dikkatinizi bu kutu çekmiştir, neden tezgahın üstünde diye. Bu kutu bir sonraki videonun konusu. Ondan bahsetmeyeceğim bu videoda. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. O videoyu da kaçırmayın. O zaman neden bu kahveden bahsediyorum? Başlayalım. Fakat öncesinde her zamanki hatırlatmayı yapmak durumundayım. Kanala abone olursanız, videoyu beğendiyseniz beğenirsiniz, beğenmediyseniz tabii ki beğenmeme hakkınızı kullanabilirsiniz. Ben buradaki birçok kahveyi hani kendi bütçemden alıyorum. Markalarla işbirliği yaptığım da oluyor tabii ki. Ama birçoğunu kendi cebimden ödeyerek alıyorum. Hani o yüzden abone olmanız, desteğinizi esirgememeniz benim için çok önemli. Evet, kahvemizden devam edelim. O zaman hemen her zaman olduğu gibi paketin ön yüzeyinden incelememize başlayalım. Burada özel kavrumdan bahsediliyor. Ee, burada şunu belirtmek istiyorum. Ee, bu kahve e, özel bir işlemden geçmiş, e, fermente edilmiş, karpuz fermentesi e, burada yapılmış işlem olarak. Ve ben hani e, bu bilgiler ışığında dayanamadım. E, video öncesinde demledim aslında. E, bildiğiniz gibi e, kahveleri e, video esnasında sizlerle beraber e, açıp deneyimliyorum. Ama bu kahve bende müthiş bir heyecan yarattı ve heyecanıma yenik düşüp video öncesinde demledim. Gerçekten çok e, değişik, farklı bir kahve. Şimdi tekrar demleyeceğim zaten. Sizlerle beraber tekrar o duyguları yaşayıp e, paylaşacağım. Evet, paketimizin ön yüzeyinden yine devam edelim. E, burada dediğim gibi özel kavrum, notalar karpuz ve kavun belirgin olarak belirtilmiş. Hani hakikaten e, onu hissediyorsunuz. Beyaz şeftali, turunç tatları, uzun aromatik tat diyor. Zaten paketi açtığınızda dahi o kokuları alabiliyorsunuz. Gerçekten hani o aromatik lezzeti e, uzun vadeye yaymış durumda. Kolombiya, burada üretim tarihi ve e, çekirdek olarak ben tercih ettiğim için üretim olarak çekirdek diye bahsedilmiş. Arka yüzeyinde ise e, burada firmanın kendi kahvelerini aslında e, bütün süreçlerine hakim olduğu, kendi ithalatlarının olduğu ve kendi kavrumlarının olduğu burada belirtilmiş. Güzel bir paketlemesi var bence tasarım olarak da. E, kilitli bir Burada ağzı var ve valfimiz de var. Oldukça güzel, e, premium hissettiren bir kahve. O zaman bence heyecanlıyım ben de böyle. Hemen bir kahvemizi demleyelim. Sizlerle de nasıl bir demleme yapıyoruz, nasıl bir lezzetle karşılaşıyoruz ona bakalım. Evet, sizlere şöyle e, öğütmeden önce kavrum derecesini de göstermiş olayım. E, orta, hafif açık da diyebiliriz. Benim sevdiğim stilde bir kavruma sahip. O yüzden ben beğendim. Yani bu kahvenin böyle paketini alıp açtığınızda bile zaten o aromasını hissettiriyor. E, keşke bunu hani size koklatabilme, yani buradan böyle aktarabilme şansım olsa o kokuyu. Gerçekten ne dediğimi anlarsınız ama deneyimlemeniz lazım bence de. O zaman kahvemizi öğütelim, demlememizi yapalım. Ee, bu sefer Kalita'da bir demleme yapacağım. Ee, daha önce V altmışta demlemiştim. Ee, Kalita'da da nasıl bir sonuç veriyor? Ee, V altmışta aralarında çok fark var mı? Onu da bir görmek istiyorum. Kahvemizi öğütelim ve demlememizi yapalım. Evet, suyumu hazırladım. Her zaman olduğu gibi önce kağıdımızı ıslatarak ve ekipmanımızı ısıtarak demlememize başlıyoruz. Bunu yapmamız çok önemli. Hem kağıt kokusunu almış oluyoruz, hem de ekipmanlarımızı dediğim gibi ısıtmış oluyoruz. Yani yineliyorum. Hani her videoda bunu söyleyip belki tekrara düşüyorum ama e, her zaman herkes videoların tamamını izlemiyor oluyor. Veya ya bu videoda ilk defa beni izlemiş oluyor. Bir önceki videomda izlemiş oluyor. O yüzden yani sıkı takipçiler bu konuda anlayış gösterirse sevinirim. Hani böyle tekrara düşünce e, kendim ben de biraz garip hissediyorum. Ya sürekli aynı şeyleri söylüyorum kardeşim moduna ben de kendi içimde giriyorum. Ama bir yandan da ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar faydalı oluruz diye düşünüyorum. Evet. Gayet güzel, homojen bir şekilde öğüttük. Başlıyoruz. Ben kahvemi demleyeyim. Sizlerle tadım kısmında görüşelim. Evet, kahvemiz hazır. Şimdi en güzel anı, o tadım anına geldik. Buram buram zaten o karpuz kavun kokularını böyle alıyorsunuz.
Gerçekten hani böyle çok keyifli, e, böyle turunç tatlarını da alıyorsunuz. İşte karp-, karpuz zaten oldukça baskın ve hafiften, yani bence kavun böyle hafiften geliyor. Karpuz bayağı bir baskın. E, ka-, karpuzla kahvenin uyumunu merak ediyorsanız denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Farklı bir kahve içeyim diyorsanız ben hani beğendiğimi kesinlikle söylemeliyim. Ve aslında yaza biraz daha uygun bir kahve bence. E, soğuk demlemede de güzel sonuç verebilir ama yani Aralık ayı itibariyle hani soğuk demleme çok e, doğru bir tercih olmayacaktır. Ama yazın gerçekten hani, e, denemek isterim ben de. Soğuk demlemede de iyi sonuç vereceğini düşünüyorum yani. Eğer farklı bir kahve arayışındaysanız kesinlikle bir şans verin derim. Beni sabırla izleyip dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kahveyle kalın, bisikletle kalın ve en önemlisi sağlıkla kalın. Hoşça kalın.